Bu videomuzda sizleri 1991-1992 sezonunda oynanan Fenerbahçe Beşiktaş maçlarına götürmek istiyoruz. İlk karşılaşma ligin 10. haftasında oynanırken Kara Kartal ezeli rakibi Sarı Lacivertlerin bir puan önünde lider. 16 Kasım 1991 günü Kadıköy'de oynanan karşılaşmanın hakemi Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar, büyük bir derbide görev alıyorsunuz. Neler istiyorsunuz sporculardan ve seyircilerden?
Gerek seyircilerimiz gerek sporcu arkadaşlarımız zaten neler yapması gerektiklerini ve nelerin yasak olduğunu çok iyi biliyorlar. Bunları hatırlatmaya gerek yok. Sayısız maç oynadılar. Hep beraber maç oynadık. Dolayısıyla arkadaşların hepsine ve takımların hepsine başarılar diliyorum ben.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen Kaptan Oğuz'a geliyorum. Kaptan, bu derbi öncesi neler söyleyeceksin izleyicilerimize?
Çok zorlu bir maç oldu ortada. Amacımız çok iyi bir mücadele ortaya koyup bu maçı almak.
Çok teşekkür ediyorum Rıza. Rıza, derbi öncesi sen neler söyleyeceksin izleyicilere?
Kazanmak istiyoruz ama bu maçın şeyi yok. Yani kesin bir şey söyleyemeyiz. Çok zor bir maç olacak. İnşallah kazanan biz oluruz.
Başarılar.
Sağ olun.
Fenerbahçe takımı
Ne abi?
1 Engin. Elimizdeki listede 2 numarada Ahmet Suphi görünüyor ama şu anda sahada bakıyorum 2 numarayla oynayan futbolcu Nuri. 3 Semih, 4 Oğuz, 5 Müjdat, 6 Turan, 7 Ümit, 8 Soka, 9 Tanju, 10 Gerson, 11 Aykut. Teknik direktör Vengloş. Beşiktaş takımına gelince 1 Bako, 2 Recep, 3 Kadir, 4 Hamit, 5 Ulvi, 6 Turan, 7 Feyyaz, 8 Rıza, 9 Mehmet, 10 Ali ve 11 Zeki. Teknik direktör Gordon Milne. Hakem sahanın boşalmasını bekliyor. Beşiktaş'taki yedek futbolcular: kaleci Küçük Metin, 13 Mutlu, 14 Şenol, 15 Zeyer, 16 Sergen ve karşılaşmaya Fenerbahçe'nin vuruşuyla şu an başlandı. Müjdat, Semih, kaleci Engin, Soka, Ve Beşiktaş Mehmet, Mehmet, Mehmet gidiyor ceza sahası içinde, şut ve gol! Oyunun birinci dakikası, Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Beklenmedik bir anda büyük bir hata ve pres yaptı Mehmet. Soka'nın ayağından çıkan topu bir anda kaptı. Fenerbahçe ceza sahasına daldı. Kaleci Engin'le karşı karşıya kaldı ve Engin'in bacakları arasından topu filelere yuvarladı. Dakika 1, Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Bakın pozisyonu tekrar izliyoruz şu anda. Mehmet topla kaleye doğru yaklaşıyor ve bacakları arasından Engin'in topu Fenerbahçe filelerine yolluyor.
Semih atışını kullanıyor. Nuri'nin vuruşunda Bako iki hamlede topa sahip oluyor.
Beşiktaşlı Zekiye, Feyyaz, Oğuz, Pres, Soka ve top Fenerbahçelilerde. Rıdvan, Aykut, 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 Aykut ve gol! Gol! Aykut çok güzel çalımlarla, o kadar güzel çalımlarla ceza sahasına girdi ki her an pas vermesi bekleniyordu. Fakat vermedi. Kimseye pasını vermedi. Yanında Tanju vardı, Oğuz vardı. Aykut 3 çalımdan sonra ceza sahasına girip yerden bir vuruşla Fenerbahçe'nin beraberlik golünü attı. Değerli seyirciler, karşılaşmanın 32. dakikası ve Aykut'un mükemmel golüyle Fenerbahçe beraberliği buluyor. Birinci dakikada Mehmet Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirmişti. 32. dakikada Aykut nefis bir golle beraberliği sağladı. Evet Cüneyt.
Gerçekten Aykut nefis bir gol attı. Kendi çabasıyla girdi. Verkaç'ı çok güzel aldı ve çok güzel bir gol yaptı. Fenerbahçe'nin bu anda böyle bir gole ihtiyacı vardı. Çünkü hiç oyun oturtamıyordu.
Soka faul atışını kullandı. Çok güzel bir şut. Bako da uzanmıştı. Direğin üzerinden avuta gidiyor. Fakat savunma uzaklaştırdı. Ümit gerilerde top çıkarıyor. Oğuz, Ümit, Ümit, yanında Aykut var. Ümit bir pas ama hayır, ona yetişmesi mümkün değil diyorduk Aykut'un. Top avuta gitti. Avut atışını Beşiktaşlılar kullanacaklar. Dakika 36. Karşılaşmada 2 gol var şu ana kadar. Birinci dakikada Mehmet Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirmişti. 32. dakikada Aykut beraberliği sağladı. Kaleci Engin avut atışını kullandı.
Feyyaz koşuyor. Yanında Nuri. Feyyaz, Feyyaz, Feyyaz. Bir pas. Şut Mehmet'ten ama kötü bir şut ve avuta gidiyor. Beşiktaş ilk yarının son dakikasında önemli bir gol pozisyonu yakalamıştı. Tanju'ya gelecek. Kafayla çevirdi Aykut. Ceza sahası içinde Aykut. Tehlikeli olabilir. Aykut orta ve Ümit'e geliyor. Fenerbahçe gol arayışında Oğuz vurmak istedi. Bırakmıyorlar ve sonunda Rıza uzun bir vuruşla savunmasını rahatlatıyor. Ama çok kötü bir şekilde Feyyaz'la Müjdat. Müjdat Feyyaz'la çarpıştı. Ve bir sarı kart Müjdat'a gösteriyorlar. Bu arada Feyyaz da yerde.
Çok kötü çarpıştı.
Gerçekten talihsiz bir an yaşadık. Fenerbahçe'de Müjdat sarı kart gördü. Feyyaz kötü bir darbe yedi başına. Şimdi tedavisi yapılıyor. Uzatma dakikası oynanıyor. Ve şimdi de Tanju
Tanju da hiç gereksiz olarak konuşuyor.
hakemle konuşuyordu. Bir sarı kart da Tanju'ya geldi. Topu çıkarıyor ve Fenerbahçeliler kazandı. Tanju, Turan karşısında Oğuz'a. Oğuz tekrar Tanju. Ümit. Bir orta. Kafayla Hamit çevirdi. Zeki'den Ümit kaptı. Bir orta tehlikeli olabilir ve gol! Gol! Evet, top içeride. Gol Aykut'tan. Fenerbahçe 2-1 galip duruma yükseliyor. 48. dakika. Ümit'in ortaladığı topa Aykut kafayı vurdu. Kaleci Bako topu çelmek istedi. Dokundu fakat Bako'nun dokunduğu top önce direğe vurdu.
Zeki geri pasıyla Kadir'i görüyor. Feyyaz Mehmet. Mehmet'in arapasında Ali topla buluşuyor. Ali'nin şutu güzel, istediği gibi ancak Engin bir kez daha başarılı.
İlk gol Beşiktaş'tan geldi. 1. dakikada Mehmet. Daha sonra 32. dakikada Aykut beraberliği sağladı. 48. dakikada yine Aykut Fenerbahçe'yi 2-1 öne geçirdi. Gerson karşısında Ulvi. Şimdi Turan var karşısında. Bir pas Oğuz. Oğuz demarka pozisyonunda iki arkadaşı vardı. O şut attı kaleye ve dışarı gidiyor.
Savunmaya çarptığı için de bir korner. Beşiktaşlılar tüm hatlarıyla Fenerbahçe'ye ceza sahası içinde. Zeyer faul atışını kullanıyor. Zeyer'in ortası, bir kafa ve mükemmel bir kurtarış. Hamit uzun boyuyla gelen topu çevirmişti. Filelere gitmekteydi top. Beşiktaş akını sürüyor. Zeki şut atmak istiyor. Semih'in kafası ve Fenerbahçe tehlikeyi uzaklaştırıyor. Kaleci Engin tam çizgi üzerinde mükemmel bir refleksle çok güzel bir plonjonla topa uzandı ve Hamid'in kafa vuruşunda top filelere giderken son anda topu çelmeyi başardı. Oyun süratle devam ediyor. Biz size demin Fenerbahçe kalesindeki önemli gol pozisyonunu tekrar izlettiremedik. Çünkü oyun süratli bir şekilde sürüyor. Beşiktaş akını, tehlikeli vaziyet. Top kaleye girmek üzere ve hakeme bakıyoruz. Gol. Evet, hakem topun çizgiyi geçtiğini yan hakeme baktı. Şimdi Engin gitti, yan hakemle tartışıyor. Biz de anlayamadık. Mehmet'in çevirdiği top çizgiyi geçti dedi yan hakem ve hakem Ahmet Çakar da golü verdi. Beklemediğimiz bir pozisyondu bu. Anlaşılamayan bir gol oldu ve Ahmet Çakar 87. dakikada topun çizgiyi geçtiğini söylüyor ve Beşiktaş beraberlik golünü kazanmış oluyor. Tartışmalar devam ediyor. Biz pozisyonu birazdan tekrar sizlere göstereceğiz. Evet, pozisyon hazır. Şimdi ekranda pozisyonu tekrar izleyeceğiz. Bakıyoruz. Soldan Mehmet topu taşıyor. Taşıyor. Şu anda çevirdi. Slow motion izliyoruz. Top çizginin üzerine geliyor. Büyük bir karambol vardı. Tekrar pozisyonunda topun çizgiyi geçtiğini gördük.
Çetin buraya gel.
Hava bayağı elektriklendi.
Lütfen. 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 Tamam. Tamam. Beyler dışarı. Hocam emniyet çağıralım mı? Polis görev yapmıyorsunuz. Görev yapılmıyor beyler. Lütfen. Lütfen. Çetin. Çetin yanımdan ayrılma. Tamam ya. Yanımdan ayrılma. Gol.
Beyler polisler açsın bunları. Polisler açsın. Polisler açsın.
Rıdvan gol, yemin ediyorum gol. Bir karış içeride Rıdvan. Bir karış içeride Rıdvan. Lütfen. Nasıl hakkını yerim öbür takımın? Lütfen gol. Bir karış içeride. Lütfen. Lütfen çocuklar, bir karış içeride.
Biz pozisyonu sizlere tekrar izlettiriyoruz. Yorumu sizler yapın, ekranda bakın. İşte Mehmet'in hazırladığı pozisyon. Ağır ağır izliyoruz. Evet, top çizginin üzerinde zıpladı, içine doğru düşer gibi görünüyor. Evet, şu anda çizgiyi geçtiği anda savunma topu çıkarıyor. Ve uzatma dakikalarını oynatmıyor hakem Ahmet Çakar. Karşılaşmanın bittiğini ilan ediyor.
Gel gel gel. Gel.
Oyun 3 dakika kadar durmuştu. 87. dakikada.
Ekrana gelen görüntülerle kesin bir karara varmak mümkün değil. Benim dikkatimi çeken en önemli olay hem orta hem de yan hakemin önce devam, sonra gol kararı vermeleri. Bu büyük bir hatadır. Oyun süresi içinde zaman zaman yanlış kararlar veren hakem bu pozisyonda da doğruyu bulamadı.
Ben İsmail'den geçtim ve Müjdat yatarak bana geliyordu. Topun dibine girdim. O ara ben Engin kaleden hafif çıkık bana geliyordu. Benim amacım zaten dışarıda ben Ali'yi görmüştüm ve Ali'ye çıkaracaktım. Ama Engin de kaleye çıkık geldiğini görünce gelişi güzel vurdum ve Engin'in koltuğunun arasından top falsolu bir şekilde kaleye doğru girdi. Ve son anda da Semih çıkardı zaten, hamleyi yaptı ama goldü yani.
Peki.
Ligin ikinci yarısındaki maçsa 25. hafta oynandı. Kazanan tarafın şampiyonluk yarışında çok daha iddialı olacağı mücadele öncesi siyah beyazlılar yine ezeli rakibinin bir puan önünde ligde lider durumda. 11 Nisan 1992 günü İnönü Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi İhsan Türe.
Beşiktaş sahada şu 11 ile yer alıyor. 1 Bako, 2 Recep, 3 Kadir, 4 Gökhan, 5 Ulvi, 6 Zeki, 7 Sergen, 8 Rıza, 9 Mehmet, 10 Ali ve 11 Büyük Metin. Fenerbahçe 11'i şöyle: 1 Engin, 2 Nuri, 3 Semih, 4 Oğuz, 5 Müjdat, 6 Turan, 7 Ümit, 8 Soka, 9 Tanju ve 10 Gerson, 11 Vokri. İki takım da seyircisinden aynı şekilde dostluk, barış ve kardeşlik bekliyor. Centilmence bir mücadele olsun istiyoruz. Takımlar da taraftarlarından kendilerini aynı şekilde centilmence desteklemelerini istiyorlar. Bu güzel tablodan sonra görüntülerimiz şu anda seyircilerden. Ve evet, nefes kesecek mücadele başladı. 1,5 dakikalık bu geçen süre içinde iki takım da henüz etkili bir hareket yapamadılar. Top Fenerbahçe yarı sahası içinde oynanıyordu. İlk kez Beşiktaş yarı sahasına geçti. Derinlemesine bir pas. Bir şut ve kaleci Bako Vokri'nin bu şutunu rahatlıkla bloke ediyor. Oğuz gerilerden top çıkarıyor. Metin yanında pres yapıyor. Ve Metin'in presi topu Rıza'ya kazandırdı. Şimdi Ali. Ali, Mehmet kaçtı. Tehlikeli vaziyet. Kaleciyle karşı karşıya çalımını attı. Vurdu ve top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçtı. Beşiktaş'ın çok güzel bir akınını izledik. Ve Mehmet %100 gollük pozisyonda kaleci Engin'le karşı karşıya kalmıştı. Evet, pozisyonu da bir taraftan izliyoruz tekrar.
Evet.
Oğuz pres yaptı. Rıza, Metin, Recep dolduruyor. Aradan sıyrılmak istedi. Ali kaleye doğru gidiyor ve kaleci Engin çıktı. Yerinde bir müdahale. Beşiktaş'ın hücumu devam ediyor. Hakem İhsan Türe oyunu kesti. Bakın pozisyonu tekrar izliyoruz.
Evet. Yani gol kaçırmanın ötesinde bir de sakatlık.
Oğuz'un ortası. Vokri'nin kafası direkten dönüyor top. Fenerbahçe hesabına kaçan %100 gollük bir pozisyon.
Ümit'in kafası tam köşeden. Rıza'dan Metin'e. Metin'in karşısında Soka var. Bir orta Ali'ye doğru hamle yaptı Ali ve topu elle kaleye doğru göndermek istedi. Metin'in ortası güzeldi fakat pozisyon uygun değildi ve şimdi elle oynadığı için Ali topla elle oynadığı için İhsan Türe bir sarı kart gösterdi. Bakın pozisyonu tekrar izliyoruz şu anda. Ali'nin elle müdahalesini gördük. Kaptan Rıza kullandı, ortaladı topu kaleye doğru. Uzaktan bir şut Sergen'den ve dışarı gidiyor Avut. Recep'i indirdi. Gökhan tekrar. Bir pres ve topu Fenerbahçeliler kazandılar. Turan vuruyor, dışarı gidiyor. Dışarı gidiyor. Şimdi değerli seyirciler hemen Atilla Gökçe'ye soralım. Biraz önceki pozisyon nasıl değerlendireceksiniz? Rıza, Ali, Ali'den Mehmet'e geliyordu ki bir hareket var. Ceza sahasının içinde dışına doğru Mehmet düştü. İhsan Türe devam dedi. Şimdi bir kontra atak. Aykut yerden düştü, kalktı, topu almak istedi. Gökhan, Rıza, Mehmet, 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 bir pas, Zeki, şut, direkt gol! Ve karşılaşmanın 89. dakikasında Zeki Beşiktaş'ı 1-0 galip duruma yükselten golü Fenerbahçe filelerine yolluyor. Oyunun son dakikası, Beşiktaş çok soğukkanlı, çok güzel bir akın yaptı. Birazdan golü tekrar izleyeceksiniz ve son dakikada Zeki'nin bu golüyle top direğe çarptı, sonra filelere takıldı. Fenerbahçe karşısında 89. dakikada 1-0 öne geçti. Kaleci Engin üzüntülü santre vuruşuyla şu anda 90. dakika Fenerbahçe oyuna tekrar başladı. Biz size golü birazdan tekrar izleteceğiz. Artık karşılaşmanın son dakikası. Bakın gol nasıl oldu. Şimdi tekrar izliyoruz. Zeki'nin vuruşu direğe çarpıyor ve filelere takılıyor. Mehmet'in çok güzel pasıyla pozisyon bulmuştu Zeki. Bakın şimdi Mehmet aradan attı, al da at dercesine verdiği pas. Kadir topu ortaladı, barajdan döndü.
Ve bu büyük derbi karşılaşması da 89. dakikada Zeki'nin attığı golle 1-0 Beşiktaş'ın lehine bitti. Mehmet'in çok güzel bir arapasını Zeki değerlendirdi ve isabetli bir vuruşla Fenerbahçe filelerine yolladı. Bu gol 89. dakikada Beşiktaş'a 3 puan kazandırdı ve artık siyah beyazlar namağlup lider Beşiktaşlılar şampiyonluk yolunda çok rahat bir nefes aldılar.
İşte karşılaşmanın golcüsü Zeki. Karşılaşma böyle bitecek zannediyorduk. Son anda golü attın. Evet.
Ya futbol oyunu son dakika kadar ne olur belli olmaz. Fenerbahçe çok iyi mücadele etti. Biz kazanmak istiyorduk. Ya bütün her şey şampiyonluk istiyor. Bizim her maç Fenerbahçe'de aldık yani biz biliyorduk yeneceğimizi.
İşte tabii yani gol pasını veren de burada. Değil mi Mehmet?
Olur o kadar, olur o kadar abi.
Nasıl geçti karşılaşma?
Valla bence çok kaliteli bir mücadele oldu. Herkes elinden geleni yaptı. Biz biraz daha iyiydik. Biraz Zeki arkadaşımın golüyle çok güzel bir galibiyet elde ettik.
<laughs> Peki şu gol nasıl oldu? Bir anlatır mısın? Yani umut ediyor muydunuz böyle bir golü?
Valla bilmiyorum. Valla biz bu maçı çok iyi hazırlanmıştık. Takım halinde çok iyi konsantre olmuştuk. Bunun meyvesini de maçta aldık. Çok güzel bir olay.
Evet.
Bütün Beşiktaş camiasına hayırlı uğurlu olsun şampiyonluk.
Hadi şu golü. Bir dakika şu golü bir anlat bakalım. Sen aldın topu.
Aldım gidiyorum. Zeki boştaydı. Zeki'ye bıraktım. Zeki de çok güzel vurdu ve gol oldu.
Yani o top ancak vurulurdu ve gol olurdu o pas. O kadar güzeldi.
<laughs> Evet, tebrikler ediyorum. İşte böyle bir derbi maçı sonuçlandı ve Beşiktaş sahadan 1-0 ayrıldı.